İşlerinizi yaparken yapay zeka kullanıyorsanız MIT tarafından yapılan araştırmaların sonuçları sizi hiç mutlu etmeyecek. Yapay zekanın getirdiği kolaylıklar iş yaşantımızı olumlu etkiler gibi görünse de uzun vadede bize yaşatabilecekleriyle ilgili kapsamlı bir araştırma yapıldı. Sonuçlarsa yapay zeka kullananları üzecek şekilde. 54 katılımcının 3 farklı gruba ayrılmasıyla gerçekleştirildi. Yapay zeka grubu sadece ChatGPT kullandı. Arama motoru grubu Google gibi arama motorlarını kullandı. Hiçbir araç kullanmayan grup, bu grupsa hiçbir araç kullanmadı. Yani onlar beyin grubuydu. Araştırma kapsamında katılımcılar ilk 3 oturumda makale yazdılar ve 4. oturumda gruplar yer değiştirdi. Peki ne mi oldu? Yapay zeka kullanıcıların %83'ü dakikalar önce yazdıkları makalelere alıntı yapamadılar. Bu durum tehlikeyi bize açık bir şekilde gösteriyor. Bir şey yazıyorsunuz, kaydediyorsunuz ve beyniniz bunu unutmuş oluyor. Çünkü düşünme işini sizin yerinize yapan bir yer var. Bu düşünmeden kaçmanınsa uzun vadede yapay zekanın kullanıcıları üretken yapmadığı, aksine bilişsel iflasa sürükledikleri ortaya çıktı. Uzun vadede ise sorun düşünülenden çok daha büyük. Yapay zekayı sürekli kullananların sinirsel bağlantılarında %47 oranında azalma görüldü. Bilgisayarınız işlem gücünün yarısını kaybetse buna bozuk dersiniz. Yapay zeka kullanıcıların beyinlerinde olan tam olarak bu. Ayrıca yapılan işin tek düzeliği ve ruhsuzluğuysa işin sahiplik oranının düşmesine neden oluyor. Yazılan makaleleri okuyanlar adını koyamasa da makale içeriğine güven duymuyor. İnsan beyni öğrenim esnasında kişisel görüş beklediği için yapay zekanın yazdığı makaleleri içerik açısından boş görüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka bağımlısı mı oluyoruz? Ve yapay zeka hayatımızı nasıl etkileyecek?